Şimdi biz hep ne diyoruz arkadaşlar? Borsada, endeksimizde, şirketlerimizde ne yazık ki sektörel bazda da olsa uçan kuşun kanadından esen yelden etkilenen bir borsamız var. Hisselerimiz var. Bazı sektörler, yani konjektür olarak örnek veriyorum. İşte Almanya dedi ki ya kardeşim bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra ben işte savunma sanayime ağırlık vereceğim dedi. Aselsan savunma sanayimiz uçtu gitti. İşte bir ara Birleşik Arap Emirlikleri'nden işte Türkiye'de işte bu yenilenebilir enerji sektöründe yatırımlar yapacağım dedi. Bizim enerji sektörümüz uçtu gitti. Ondan sonra tabii ki geri söndü. E bir zamanlar bizim halka arz furyamız vardı. Bir zamanlar bizim yan tahtalarımız vardı. Bir zaman enerji sektörümüz uçtu gitti dedik. Ama yani şöyle bir bakıyoruz da biz daha nelerden etkileneceğiz ya? Bizim endeksimizin, borsamızın şu an beklediği konjektürel bir haber mi var? Trump'la görüştük, gülüştük, eğlendik, geri geldik. İşte güzel yatırımlar yapılacak dendi. İşte L N G aldık. Ya işte ne bileyim içeride barış görüşmelerimiz var. Yani diyoruz ki güzel şeyler oluyor ama bir taraftan da e yok siyasi çalkantılar, yok belediye başkanlarının içeriye atılması, yok işte kayyumlar, işte C H P davaları. E bizim endeksimiz, borsamız, şirketlerimiz bunlardan etkilenmek zorunda mı ya? Bizim Türk Hava Yolları'nın uçuşları mı azaldı? Bizim Tap Gıda'nın sattığı hamburger menüler mi azaldı? Bizim işte altın üretimimiz mi azaldı? Bizim Sasa'daki üretim mi azaldı? Yani bizim Ford'un üretimi mi azaldı? Biz Çin'den etkileniyoruz. Amerika'dan etkileniyoruz. Biz Avrupa'dan, Rusya'dan, oradan, her yerden etkileniyoruz ya. Yani bu etkilenme durumu, bizim ralliye kalkma durumumuz, bizim tarihi zirvelere gelme durumumuz ve şuna ben hoşuma gitmiyor. Yani her gün mü bir haber bekleriz biz ya? Bu hafta işte faiz kararı gelecek, öbür hafta yok işte Altaylı'nın davası, öbür hafta yok bilmem nenin davası, C H P'nin davası, öbür hafta öbürünün işte day... Ya bu kadar mı biz? Dur bekle, onu bekle, yok onu da bekle, yok o geçti onu da bekle. Ya işte beklentiler alınıyor, gerçekleşenler satılıyor, tamam biz bunu hep takip et, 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 et. Psikolojisi bozuluyor insan. Yatırdığımız üç kuruş paranın peşinde koşacağız diye kendi işimize gücümüze insan bakamaz. Yani bu kadar bizim haber takip etmememiz lazım. Endeksimize bakıyoruz ya şöyle uzaktan bir bakalım diyoruz. Şöyle bir yani diyoruz ki ya ne olacak burada? Ya uzaktan yükselen bir trendimiz var. Yok şurada ikili tepe var. Yok şurada trendin altına sarkarsa biz işte şu bölgeye kadar dokuz bin dört yüzlere kadar sarkarız. Yok sarkmazsa biz yukarıya tarihi zirveye tekrar çıkarız. Şurada kaç var? on bir bin beş yüzün üstünde kapatırsak şöyle güzel olur, böyle güzel olur.
E tamam da o gün geldiğinde yine bir haber çıkacak. Aşağıya sarktığımızda yine bir haber çıkacak. E, bireysel yatırımcı e, zaten üç beş tavan gördüğüm halka arzlara geçmek istiyor. Marmara Holding kısmı bölünmüş. Yok Dof Robotik tavan serisi devam ediyor. Yok S P K yeni halka arz onayı vermiyor. Ya tamam da yatırım böyle bir şey değil ki kardeşim ya. Ben yatırımcı olmak istiyorum. Ben maaş günüm geldiği zaman maaşımın yüzde onunu, yüzde beşini bir kısmını B E S'e, bir kısmını fona, bir kısmını takip ettiğim, biriktirmek istediğim hisselere atmak istiyorum. Yani hep mi biz yatırım harici, şirket harici haber takip etmek zorundayız? Maaş günüm geldi, yattı. Ya dur dur. Gelecek hafta C H P'nin davası var. Ya dur dur. İşte barım çıkmış çıkmamış. Altaylı çıkmış çıkmamış. Ya dur dur. Trump ne söyleyecek? Ya dur bir dakika, işte seçim açıklaması mı var? Vay efendim. Enflasyon ne oldu? Ne görüyorum? Kardeşim biz dalgalanmalara devam edeceğiz. Uçan kuşun kanadından al size kanat. Şurada etkilenmişiz, şurada etkilenmişiz, şurada etkilenmişiz. Burada etkilendik, etkilenmeye de devam edeceğiz. Şurada yükselen bir trendimiz var. Kısa vadeden gelen, şu bölgeden. Haziran ayından itibaren gelen şu yükselen trendin altına sarkarsak şurada. Şu bölgeye kadar sarkma durumumuz var kardeşim. O da dokuz bin dört yüzlerden geçer. Ha, onun önünde şu Fibonacci'nin sıfır iki yüz otuz altı var. Oradan bir miktar eğer alım yapmak istiyorsanız işte dokuz, dokuz bin dokuz yüz elli, işte on bin psikolojik direnç olabilir, destek olabilir. Oradan alabilirsiniz. Yok şurası var bakın sıfır üç yüz seksen iki altın oran Fibonacci'nin. Zaten oraya bir iğne atmışız geçmişte. Bakın oradan geri dönmüşüz. Bir fake yapmışız, oradan geri dönmüşüz. Eğer oraya kadar sarkarsak on bin üç yüzleri görürüz. Yok efendim sıfır beş Fibonacci var şu bölgede. Burası biraz olmayabilir. Ama bu hafta eğer yine bizim tabii ki konjektürel olarak haber akışımız artarsa, hızlanırsa on bir binin üzerinde kapanışlar yapamazsak bizim gerçekten de ilk önce şu altın orana kadar sarkarız. Oradan da şu Fibonacci'nin dip seviyesi dediğimiz bizim dibe attığımız şu bölgeye kadar gelme durumumuz var mı? Var. Ne diyeyim şimdi? Yani ne diyeyim şimdi? Enflasyon düşecek güzel haber dedik. Faiz düşecek güzel haber dedik. İşte ya olmuyor işte bak enflasyon yükseldi Eylül ayında. Faiz düşüşü ertelenecek gibi duruyor. Küçük bir ihtimal. Trump'la güzel konuştuk diyoruz. Geldik içeride hiç öyle fiyatlamadık. Neyse ne diyelim arkadaşlar, beklemekten başka çaremiz yok. E, uzun vade yatırımcıyız diyoruz. Biz burada da alırız, burada da alırız, burada da alırız, burada da alırız, şurada da alırız diyoruz. Ama gel gelelim ya buradan gideceğiz dedik, şuradan gideceğiz dedik, buradan gideceğiz dedik, buradan gideceğiz dedik. Aldık aldık aldık. Tekrar sarkmaya başladığı zaman diyoruz ki ya bu haberden mi etkilenecektik? Bu muydu bizim borsamızı düşüren haber? Değer miydi diyoruz mesela bazen.
Değmiyor ama ne yazık ki düşüş yaşıyoruz. İki, ikili tepenin altında düşüş var. Şu trendin altında düşüş var. Ha yok, buradan destek alıp yükselişimiz de var. Ki umuyoruz öyle olur. Ne diyelim? Hafta içi takip etmeye devam ederiz. Ama dediğimiz gibi de ne yazık ki halen ve yine ve hep olacak bu sanki sermaye piyasaları olarak, şirketler olarak ve yatırımcı nezdinde, hani geçmişte belki bir milyon yatırımcı varken borsada belki o zamanki yatırımcılar o kadar da çok haberleri takip etmiyordu. Ama şimdiki yatırımcılar, buna ben de dahilim, çok haber takibi yapıyoruz ya. Bakmayalım birazcık haberlere. Haberler yüzünden ben gidip hissemi satacaksam, örnek veriyorum, elimde Türk Hava Yolları var. Trump'la görüşüldü. Vay efendim iki yüz elli tane Boeing alınacak dendi. Türk Hava Yolları'nın yükseleceğini düşündük. Trump orada çıkıp deseydi ki ya kardeşim Türkiye ben sana işte iki yüz elli tane vermem yüz tane veririm dese Türk Hava Yolları düşerdi. Değil mi? Mesela diyorum ha, örnek veriyorum. Ben bu haberi takip ediyor olsam, elimdeki Türk Hava Yolları var mesela, satmış olsam, birçok kişi aynı şeyi düşünüp satmış olsa Türk Hava Yolları düşmeye başlardı. Düşmeye başlayınca bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı der ki ya herhalde millet kötü haber bekliyor. Boeing satmayacaklar herhalde bize. Herkes satmaya başlardı. E sonra ne olacak? Trump'ın ağzındaki iki lafa biz medar iftarımız dediğimiz en büyük şirketlerimizden biri dediğimiz şirketimizi satmış olacaktık. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Siz böyle şeyler düşünüyor musunuz? Siz bu kadar haber takibi yapıyor musunuz? Bazen ben nereye bakacağımı şaşırıyorum ya. Hangi habere bakayım? Hangi haber neyi etkiliyor? Hangi sektörden hangisi çıkacak? Hangi mevsimde hangi şirket etkilenecek? Yani bu kadar takip etmememiz lazım diye de bazen düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Görüşürüz arkadaşlar.